Ondan sonra bir olay daha var mesela, daha yaşanmadı şu an. Yaşanacak. Uzaylı istilası.
Ne zaman?
Bayağı savaş uçakları falan kalkacak ya.
Ne zaman?
Çok kısa zamanda.
Kısa zaman.
Ya bu yıl sonunda ya da 2015'in şey 2025'in başında. 25'in başında ya da
Uzaylı dediğin ne yani? Senin tabirine göre ne?
uzaylı dediğimiz bilmediğimiz uzaylı UFO de zaten hani tanımlanamayan cisimler dediğim.
Sen de mi bilmiyorsun? Biz bilmiyoruz da.
Hayır, dediğim gibi işte o şeyden gelen varlıklar.
Hı.
Kutupların arkasından gelen varlıklar artık kendilerini de şey yapacaklar, deşifre edecekler, gösterecekler.
Deşifre ediyor.
Çünkü zaten dünyayı onlar yönetiyorlar.
Hı.
<laughs> Dünyayı yöneten güç diyorlar ya. Dünya bir güçler yönetiyor, bir şeyler yönetiyor.
Onlar mı?
Onlar abi.
Bir ama şu an şaşırmayız gibi ya artık, değil mi? Şu anki
O yüzden zaten alıştırıyorlar şu an.
bizi hazırladılar ona.
Alıştırıyorlar, hazırlıyorlar şu an. Daha hazırlanmadık ama.
Hı.
Daha şu anda
Ama çok yakın diyorum bize ki bu senenin sonuna kadar şey yapmam.
yok, bir istila dediğim şey istila. Öyle bir topyekün gelip de insanlığı öldürme değil canım.
Göreceğiz.
Bayağı savaş uçakları kovalayacak böyle. Kovalamalar yaşanacak. Dışarı çıkmayın falan diyecekler. Acayip.
Ama bak bu artık bunu söyledim. Burada bir sene sonra ben seni yine alırım buraya.
Ha? Görürsün bak, tarih belli, kayıt aldın şu anda.
Tamam mı? Bir sene sonra mı diyorsun?
Bir seneye kadar sürmeyecek.
Hepimiz not aldık. Olmazsa da alırım seni ama buraya.
Daha kısa zamanda da olabilir.
Beni ilgilendirmez. Bir sene okeyim.